Hadi arabalarımızı sürelim. Hadi bant yapıştırdığım yerden arabalarımızı sürelim. Bakın ben şimdi arabamı sürüyorum. Bu araba benim arabam. Sarı araba benim arabam. Başlama çizgisine bırakıyorum arabamı. Bu benim başlama çizgim. Aa, hayır, arabasız kaldım. Olamaz. O halde ben de köpek arabayı kullanırım. Köpek araba. Ho ho ho. Hayır, bu defa ben kullanacağım. Düt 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 düt. Ama müsaade etmiyorsun. Ama müsaade etmiyorsun. Yavuz Selim, Oğuzkan bakın. Ben yol yaptım. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Biz otoban yaptık. Otoyol yaptık. Arabamız gidiyor. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Açılın yoldan. Geliyor. Araba kendi güzergahında gitmeli lütfen. Aa, arabasız kaldım ben. O zaman ben de kamyonlarla oynarım. Kamyonlarla oynarım. Kamyonun üstüne arabalarımı koysam. Yavuz Selim, Oğuzkan, hadi bakın kamyonun üstüne araba koyacağım ben şimdi. Bip bip. Kamyon geliyor, kaçın. Yoldan çekilin. Düt. Hayır, atma aşkım. Kamyon geliyor. Aa, anneciğim atma lütfen. Hayır. Hayır lütfen. Uf oluruz, uf oluruz lütfen. Af olur. Kamyon geliyor. Oh no. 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 Kamyon geliyor. Basket. Hayır lütfen atmayın. Lütfen atmayın. Hadi kamyonlarımızla oynayalım. Bak kamyonları ben şimdi çizgiden yüzdüreceğim bak. Bakın bu kamyon gidiyor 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 gidiyor. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Sola dön düt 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 düt. Bir daha sol. Düt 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 düt. Gene sol. Düt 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 düt. Şimdi de sağ. Düt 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 düt. Bip. Kamyon kardeş merhaba, ben geldim. Hemen yanına park edelim. Aa, ama burası yol üzeriymiş, park edemem. Stop. Oyuncakları toplayalım o zaman. Hayır. Hayır. Oyuncaklarınızı topluyorum. Lütfen. Olmaz. Hayır. Çok ses yapıyorsunuz. Çok gürültü yaparsanız olmaz. Alt kat rahatsız olur. Tamam mı?